Günümüzde, geçmişten bugüne umumun kabul ettiği her şeyi sorgulama, hatta her eskiyi eskimiş sayarak kaldırıp atma ve şayet varsa beğenilmeyen şeylerin yerine yeni, olumlu ve milli ruhla uyumlu değişik alternatifler ikame edileceğine, isyancı bir ruh hırçınlığıyla, şimdilik her şeyi yıkalım, ille de bir şey yapılacaksa onu sonra düşünürüz şeklinde tahrip eksenli hareket edilmektedir. Böyle isyancı ve hezeyan tonlu bir düşünce tarzı, devrini tamamlamış, artık gitmesi gereken köhne fikir ve anlayışların ayıklanıp atılması ve onların yerini de ter-ü taze yeni yorum, yeni fenomenlerin alması arzu, iştiyak ve hasretinden tamamen farklı olduğu gibi iyi kötü demeden hemen her şeye rahatlıkla intibak edebilen, uyum sağlayabilen zayıf karakterlere karşı mutlaka gösterilmesi gerekli bir tepki de değildir.